Hayır.
Ne oldu?
Aa kanka videodakiler görür, milimle bir tane tır, şey kamyon do, kamyona çarptı.
Ben önden ben önden ben.
Hadi hadi yürü hadi. Bana bana girme, bana girme, bana girme.
Müşteri teslimatı hemen istiyor ama.
Ne?
Umurumda bile değil.
Niye diferansiyel kilidin benim açık?
Kapat o zaman. Bak bak bak, beni izleyin abi, beni izleyin abi.
Kanka öyle yanlamaz biraz.
Yanladım ki. <laughs> Araç muayenesi var arkadaşlar, hemen hemen. Eymen yüzüne kaza yedim. Gidiyorum ben ya. Eymen sakın, Eymen, Eymen düzgün git Eymen. Heh. Adam önüme kırıyor abi ya.
Sağ şerit bizimdi. En sağ şerit bizimdi.
Kardeşim orta şerit. Orta hızda.
Birader o sol şerit olmasın ya.
Kanka.
Sağ şerit bizim lan.
Tamam. Bakalım üstte ne yazıyor? Edirne Kapıkule Tekirdağ Isparta. Isparta yazıyor değil mi?
Tekirdağ Isparta'ya gidiyoruz galiba.
I İpsale, İpsale yazıyor. İpsale pardon. Neyse hadi. Arkadaşlar ben Tekirdağlıyım. Topraklarımı göreceğim, gideceğim buradan.
O müşteri teslimatı hemen istiyormuş, aman tanrım. Çok korktum.
Bana istemiyor arkadaşlar. Arkandayım hemen arkandan.
Şu aradan girmeyi deneyeceğim şu an.
Allah! Beyler bana baksanıza. Ben oturdum.
Allah! Allah!
<laughs> Oho Kero, seni gördüm.
Kanka.
Seni gördüm.
Ben H S G'den e, dar yerden giremedim. O G S'den geçen de ne bileyim yani.
Ya sus ya.
Oğlum ben O G S ile H G S arasındaki farkı hala anlayamadım.
<laughs> O G S otomatik geçiş sistemi, H G S hızlı geçiş sistemi.
Ya, hayır ya, onu biliyorum da ne farkı var ki, ben onu anlamıyorum. Fark ne arada?
Bak, bariyeri olmayan geçiş. Tırlar için yapılmış herhalde.
Ya.
İşin farkı bence sadece.
Geldim geldim, yürüyün.
Ha, ben gidiyorum.
Oğlum ne yaptınız siz burada?
Oy, grafik. <laughs>
Üçümüzün şeyi de otuz üç euro daha kilitlediler.
Gidiyoruna gidiyor basındı.
Onun memlekete.
Hemen Tekirdağ'da öyle konuşmuyorlar be ya. E Tekirdağ'da böyle konuşuyorlar.
<laughs>
Ben Laz'a kaydım be ya. Allah Allah.
Tamam be ya, sakin ol hacı.
Şuradan beni sollamaya çalış da bir anda önüne kırayım. <laughs> Burada birazcık yavaş gidelim.
Arkaya koyacağım müziği biliyorum. Hadi bakayım. Emniyet şeridinden uzamacak e.
Neyse.
Amca emniyetli o bize.
Ben de şu emniyette aç.
Ya sen emniyetten akın.
Kanka ben eğme...
Benzinlikte dur, dur, benzinlikte dur.
Tamam tamam tamam.
Uyuyacağım.
Türkiye petrolleri mi o ya?
Uykum var.
Çorlu. <laughs> Çorlu yılında mazot almacak e. Aa elektrik. Ha buraya koymuşlar. Beyler bu arada Renault.
Kanka E T S'ye elektrik tırlar eklendi ya.
Aynen Renault E-Tech. E-Tech ne ya? iki yüz kırk bir litre mazot aldım. Bütün Türkiye'yi sömürdüm.
Oğlum geçen ben üç yüz aldım, ne diyorsun sen? Ama tabii ki de şirket arabası.
Oğlum ben bir ara bin litre aldım.
Sen ne yapmışsın? Tüm tüm ya depoyu yani yükletmişsin sen.
Ben dinlendim iki dakika.
Kanka ben altı yüz doldurdum. Normal mi?
Normal o şirket arabası ya. Hadi oğlum hadi çabuk. Şuraya şöyle çektim abi, bekliyorum. Bu da var gibi tıkayıp hemen Türk olduğumuzu belli ediyoruz. Ha gelmişsiniz oğlum, geldiğinizi söylesenize. Asma.
Emin korna çok gıcık değil mi?
Oğlum dur dur Şimdi ben yarım yıl ta kalkamayacağım ya.
Tamam yavaş gidiyoruz birader. Gazı bıraktım, otuzla gidiyorum.
Allah'ım yol benim.
Cruise kontrolü otuz bir kilometre hıza kilitledim ve araba arıza verdi.
Sana ne eleman vardı ya.
Basma şu kornaya, basma. Müşteri teslimatı hemen istiyor arkadaşlar. Arkadan müzikler yükseldi, basalım hadi. Çok gaza geldim ben. Ben gaza geldim.
Kanka bekleyek mi?
Ben bekleyemem.
Geldi zaten. Bursa.
Müzik çok iyi. Tekirdağ'dayım. Topraklarımdayım.
Allah! Önüme araba çıktı.
Sen sen bir şey sen bir şey bakkala gönderdin, bir şey oldu.
Hasarım yirmi ikiye yirmi ikiye çıktı.
Eymen!
Ben Tekirdağ'ı seçiyorum.
Oğlum tek başka bir yere gidelim.
Palet varmış buradan şeye.
Başka bir yere gidelim. Yalnız yavaş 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 yavaş. Hayır kayma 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 kayma.
Kero'yu arkaya salmam ben Kero.
Beyler bana baksanıza bir.
Oha Kero ne?
Galiba geldim.
Gel.
Çabuk çabuk. Çabuk yap, çabuk yap.
Tamam.
Yaptın mı?
Yaptım yaptım. Bas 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 bas.
Bu farları açmayın selektör için.
Eymen biraz daha hızlı gider misin?
Kanka uçuyor mu?
Uzun farları yakınca sizin için problem oluyor mu şu an?
Oluyor.
Var şu an.
Bak yaktım
Var.
Şu an, şu an.
ben. Eymen rahatsız oluyor musun?
Var.
Tamam kapattım.
Şu an var mı?
Rahatsız oluyorum.
Şu an, şu an rahatsız olan var mı?
Yok.
Yok.
Aa! Motor arızası yedim. Motor arızası yedim.
Eymen yavaşla az yavaşla.
Eymen bas bas.
Eymen yavaşla dedik. Dur mu dedik?
Eymen makas atacağım diye bana girebilir, o yüzden hızlı kayıt.
Eymen geç aradan.
Oy oy oy, makas şov makas şov. Abo.
Bas Kero bas bas.
Tamam. Çabuk ama.
Arkadaşlar biraz yavaş mısınız?
Ben geçtim.
Evet. Hadi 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 yürü hadi. Hadi yürü hadi. Kero'yu birazcık sinir edeyim. Hadi yürü hadi. Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim bu arada. Bu selektör atarken bizim niye içimize ışık giriyor ben anlamadım.
Anlamadım ki.
Arkası kapalı değil mi oğlum bu tırın?
Eymen niye sağ sol yapıyorsun? Ben çok yavaşım şu an.
Tamam senin yanından önüne geçeyim mi?
Tamam.
Dur. Hadi hadi oğlum.
Ben birazcık daha şimdi geçeyim.
Hadi bas abi bas abi bas.
Eymen sayesinde doksandan yetmişe düştüm.
Oo.
Frene bas çek yaptım kanka girmemek için Eymen.
Geçiyorum. Yani Eymen'in garip hareketleri var.
Ben oğlum niye soruyorsun? Soruyorsun.
Sollu, e sollayabilirim. Senden hızlıyım ki solluyorum yani. Da çok fazla para kaybetmediği bir oyunda değilse öyle şey yapılmaz değil mi?
Eymen'i geçerken selektör atıp Eymen'i uyardım.
Ben de geç dedim işte.
Ve geçtim.
Beni niye beklemiyorsunuz lan?
O balon var.
Oğlum top şeyde miyiz ya biz?
Aa, Kapadokya'da değiliz.
Kap
Aa, Topkapı Sarayı çıkacaktı bence ama o.
Beni <laughs> evet evet evet.
Eymen sağ olsun ben doksana düştüm. G T A'da değiliz ki yüz elli mille gidelim.
<laughs> Evet. Bir benzinliğe uğrayacağım. Ya da o
Tam benzinlikte stop ederiz o zaman.
Tamam gelin benzinlikte buluşak.
Aa ben de silecekler açık kalmış lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benzinliğe giriyoruz.
Allah Allah.
Ben önüme gelen şirket tırında vallahi basıyorum parayı. Yani şimdi de dört yüz altmış doldurdu kanka.
Çarpışacağız bak.
Bir dakika ben biraz geri gireceğim. Bana sıfır yapma.
Bir çay almaya gittim geldim. Dur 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 dur.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır.
Ne oldu oğlum?
Eymen ne oldu?
Çukura düşmüştüm.
Nasıl başardın onu?
E, tamam bekliyoruz biz seni burada. yirmi ile gidiyoruz. Daha doğrusu biraz.
Tamam geliyor geliyor. Oğlum oturduğun yerin altında motoru var ya. Düşünsene. Atlarsa ne olur acaba?
Ne güzel işte pofu pofu.
<laughs> Isınmacalı.
Alttan ısıtmalı.
Aynen öyle.
<laughs>
Yerden ısıtma kanka.
Aynen.
Araç muayenesi diyor lan. Lan tezgah lan bu.
Ne? <laughs> Kardeşim frenleyince söylesene Eymen selektör at bana.
Tamam ben çok ben hızlı yavaşlıyorum Kerem. Taksiye el freni çekeceğim. Benimki otuz iki ton. Ne basıyorsun lan selektör? Kim gidecek arkadaş?
Abi ben durdukça arıza yiyorum. Eymen sağ olsun.
Hemen sağ olsun ben içeceğim.
otuz üç.
otuz iki.
Oy bizim Eymen'inki bizden daha bir ton sizler şimdi.
O o. Sollama makas geliyor.
Önüne kırarım çocuk.
Hadi oğlum bas hadi hadi.
Arkadayız.
Çok yavaş gidiyorsun ya. Niye öyle?
Sağa git sağa git. H G S var, H G S var.
Bak. Eymen bas. Kökle gazı.
Eymen hızlı bas Eymen.
Eymen gazı kökle.
Sağa git de sağa.
Eymen arkandayım. Yarış yapıyoruz sanki Eymen'le. Basıyoruz.
Uh, uh, uh.
Eymen geçiyor. Eymen geçiyor.
Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts.
Eymen beni geçiyor. Eymen beni geçiyor.
<laughs> Oh yeah. If you broke but you still pimpin', drink and smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin' by.
Motor, motor arızası yedim.
Lan lan Kero lan lan.
Abi video burada bitmiyor ama.
Sıkıştırdı. Eymen Eymen yanlış girişe girmedim ben. Hadi bakayım Eymen'e bakkal. Eymen'e bakkal.
Ay!
Eymen'e attığım bakkalı gördün mü?
Kero, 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 Kero.
Eymen gelecek galiba.
Kero yürü yürü. Kero Eymen geliyor.
Vallahi ben <laughs>
<laughs> Allah. Tırcılık skillsler gibi geçerim. Kero, Kero. Oha! Oha!
Uçuyorum.
Kero.
Uçuyorum.
<laughs>